Hileli yapmışsınız. Bu paso bana geliyor. Sikerim belanızı. Nasıl oluyor bu?
Ne diyorsun?
Ne?
Gene polis oldum onu diyorum.
diyorsun bro?
Siktir git, yalan söyleme.
Şans kanka, şans kanka.
Şansa anamı siksinler. Sana öyle söyleyeyim artık.
Lan oğlum öyle deme, öyle deme.
Bu şansa
Öyle deme ya.
Polisliği verme yok.
Öyle
Polisliği
Öyle deme.
demek istemedi. Öyle demek istemedi.
Öyle deme lan.
Yaparlar bak dedi, deme öyle.
Büyük konuşma yok. Sadece katil belli.
Böyle bir şans yok.
<laughs> Sadece katil belli.
Böyle bir şans yok.
Lan hatırla hatırla. Polis sana gelene kadar kill falan çekiyorduk, hatırla.
Ya kanka.
Mikrofonlar kapansın, şu like yayını da beğenin.
Like lütfen videonun daha fazlası.
Bak şimdi.
Hocam. Vallahi diyorum bak. Sikerim belanızı. Vururum. Acımam. Acımam. Bekletirim, o silahı da alır. Aynen, aynen. Onu da aç amına koyayım. Onu da aç. Oynayalım ya onunla. Onu da aç, oynayalım onunla.
Bug'a girdim, bug'a girdim, ondan çıktım.
Ha, aynen bug'a girdim.
<laughs>
Aynen. Işığı elleme, ışığı elleme. Odaya geç. Herkes bir odaya geçsin, kapısını açık bıraksın.
Waiter olmayanlar trollerse sikerim belanızı.
Herkes bir odaya... Oğlum vururum, vururum. Vururum. Vallahi vururum ya.
Tamam, vurabilirsin, vurabilirsin.
Silah alma.
Almayın silahı.
Silah alma. <clears throat> Hocam odalara geçin. Oğlum Tamam. Biz iki tane polis olarak oynuyormuşuz. Kimsin sen? Aç mikrofonunu, seninle takılacağız biz. Kimsin sen? Alo. Oğlum beni niye vuruyorsun? Ama ölmedim. Nasıl oldu bu?
Abi sikin çıldıracağım. Oh.
Oğlum adam beni vurdu, ölmedim amına koyayım silahla. Benim polis arkadaşım nerede? Hey officer. Man.
Eyo.
Oğlum adam nerede? Alo.
Alo.
Lan adam polis nerede?
Ama bu ne oldu böyle ya?
Heh. Hocam gel sen benimle takılacaksın. Kim bu? Oğlum mikrofon aç, birlikte takılacağız seninle. Ben senin belanı. Herkes bir odaya geçebilir mi? Oğlum gene kimi vuruyorsun?
Oğlum beni vurdu, ölmedim ben.
Ben de ölmedim.
E senin ananı beni kim vurdu?
Katil mi?
Lan beni niye vurdun?
<laughs> Of.
Ben polisim, geç. Şimdi siktim sizi artık oynadığınız oyunu. Geç, kapat mikrofonları, geç lan odaya. Geç. Sıra babada. SVÇ 1 mi? Ben çıktım oyundan, Allah'a emanet olun hadi.
Gaga gaga gaga.
Yo yo takıldı ya amına koyayım.
Gaga <laughs> bak.
Baga girdi ya orada.
Baga girdi değil mi?
Baka geldi.
Baga girdi gene.
Gaga gaga duyuyor musun beni?
Hadi sen de sus, sikmeyeyim, yarrak gibi polislik yapıyorsun amına koyayım.
Ha, kapalı bir kapı. Alo Gaga,
Ya amına şimdi
Herkes odasına geçsin.
duyuyor musun beni?
oyunda bekle.
Duyuyorum.
Baka girdi.
Ha, aynen. Aynen baga girdin. Arkadaşlar ışıkları açtım.
Dur bakayım, katil de değilim, bir şey de değilim.
<clears throat> Mikrofonları kapatıp sessiz bir şekilde herkes odasına girsin. Beyit dışı trolleyen herkesi vururum bir. Silah alma. Silah alma, önümde şu an silah. Herkes odasında kalsın. Trolleyenlerden birini vurdum. Trolleyenleri vururum arkadaşlar. Odanıza geçin. Kapınızı açık şekilde bırakıp beni bekleyin. Bu kadar yapmanız gereken. Şu silahı alana kadar bekleyelim hemen. Bir ufak. De. Heh. Tamam, silahı aldım. Herkes odasına geçsin. Kapısını açık bıraksın. Başkanım kolay gelsin. Ne yapıyorum burada? Burada biri vardı da neyse. Işıkları kapatıyorum ben. Allah'ım yarabbim sabır. Işıkları kapattım. Ne oluyor ananı sikeyim?
Hocam üst oda laboratuvar galiba.
Üst odada El Patron Mustafa yanlış kişiyi vurdu gerizekalı.
Sen sıkıntılı mısın? Bir dakika. Oğlum nasıl oluyor kanka?
Dediğimi.
Beni polis vurma. Kim vurdu oğlum? Polis sen el patron nasıl beni öldürüyor?
Baba bu ne oldu böyle ya?
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok. Bir tane şehidimiz var, hiç önemli değil.
Çıldıracağım.
Birkaç kişiyiz, ona bakalım. Herkes ortaya bir toplansın şuraya, başkanımın önüne. Toplan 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 toplan.
Reaper 200 TL göndermiş. Çok teşekkür ediyorum canım. Bir 200 TL daha göndermiş. Herkesinkini okudu, benimkini okumadı.
Ananı sikeyim, 7 kişi başladığımız oyunda nasıl 2 kişiyiz ya?
Demiş. Kanka okuyacağız ya, dur sakin ol.
Harbi 2 kişi miyiz lan? Allah Allah. Arkadaşlar yaşayan yok mu başka? Ananı götünden sikeyim, arbaletle geldi ya.
<laughs>
Birader gelsene sen buraya. Gel gel buraya gel. Şimdi ben bu polislik için birkaç <laughs> tane roket atar falan tarzı bir şeyler arıyorum. Senden çıkar mı? Neler var senin elinde mesela? Kaça sararsın?
Aa ben sana.
Elinde neler var? Bir göster bakayım bana. Bakıyorum arkama. Oğlum beni arayalım bana. Hayırdır la? O arkadaş satıyor. Sende neler var aslanım? Bir göster bakayım ya.
Mustafa.
Gökhan'ım.
Dedim.
Katilimizi bul Gökhan. Aferin Gökhan.
Silah alma. <laughs> Silah alma. Silah alma. Orada bir <clears throat> mindfuck yaşandı. Sıkıntı yok. Almayın silahı. Tamam. Silah almadın mı sen? Nasıl senin de bir tane daha var?
O arkadaş satıcı demiştik sana.
Ben demiştim kanka onu.
Neler var oğlum? Neler var sende satıcı ya? Ne satıyorsun? O ne ananı sikeyim. O ne ananı sikeyim.
İyi mal var, alınır.
Baba o elindekini kaça sararsın mesela? Bacını sikerim.
Allah.
Ben polis molis oynamıyorum, beni vurun amına koyayım. Ben bu adamla oynamam. Böyle bir bug'a girdim yok. Dedi senin için katili buluyorum, hazır mısın? Gel buraya. Gelin buraya. Gel şu ortaya gel. Başkanımın huzurunda.
Ulan ne kadar zor ya.
Dedi.
Gogo burada bu saatten sonra.
Senin için katili buluyorum bak.
Yani helal olsun Gogom. Ben yandaki olarak düşünüyordum ama gerçekten <laughs> doğruyu